10-12 el ateş etti yani. Bana doğruydu zaten namlusu. Yaşlısı vardı, genci vardı, çocuklar vardı.
Eğlence bir anda çatışmaya dönüştü. Kartopu savaşında kan döküldü.
Göğsünden yaralanan da oldu, bacağından yaralanan da oldu.
Tophane Parkı'nda genç yaşlı birçok kişi kartopu oynarken kalabalık bir grup ortaya çıktı. Zaten ne olduysa da bundan sonra oldu.
Bağırarak hepinizi öldüreceğiz deyip ateş etmeye başladılar.
Birden saldırdılar ve yaylım ateşi açtılar.
Tekmeler, yumruklar, sopalar, küfürler, hatta mermiler birbirine işte tam da burada olay yerinde karıştı. Aslında bütün bunların sebebi sadece bir kartopuydu. Kartopunun karşı gruptaki birinin yüzüne gelmesiyle birlikte işler çığırından çıktı.
Panik çok fazla yaşandı. Yani insanlar yerlere düştü, yaralananlar kimdi bunu göremedik.
Üstelik o gerginlik sırasında kalabalığın içindekilerden biri silahını da çekti ve ateş etti.
Hunharca ateş etti yani. Hani kime geldiği önemli değildi onun için. Kar topu savaşından dolayı işte mahalleden geçen bir gruba da kar topu geliyor işte. Saçma sapan bir sebep.
Silah işte tam da bu noktada ateşlenmeye başladı. O anda burası çok kalabalıktı. Herkes sağa sola kaçışmaya başladı. Karşı binada oturanlar da ciddi anlamda panik yaşadı. İçeride olanlar canavliyle eğildi ve canını kurtarmaya çalıştı.
Ben de camdan bakıyordum. Hatta içeriye girmek zorunda kaldım. Çünkü bana doğruydu zaten namlusu.
Açılan ateşte 6 kişi vuruldu. Yaralılar ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Durumları iyi. Olaya karışan 4 kişi ise gözaltında.